Kameralarda da gözükmüyorlar ve... Ha? Işıklar mı gitti? Kim söndürdü lan bu ışıkları? Hemen bir cevap versin, ne yapacağım şimdi? Ay, hiç kimse gelmesin. Bonnie! Ne yapıyorsun? Mal herif. Hemen git buradan. Evet. Şimdi git buradan. Burada benim sözüm geçer. Hemen git. Freddy, güvenlik görevlisi beni aldı. Beni kovdu. Ne? Seni kovdu mu? Foxy, git al onu. Tamam mı? Şimdi bu ışıklar gider. Amına koyayım. Ben kaçar. Oğlum kaç. Heh, o kadar da ovalan şapka. Kaç kaç çık. Aa, tamam, saat 6 olmuş. Merhaba. <laughs> Aa, elindeki kan mı? Hayır hayır, geç yap. Eğer bunu gördüğün birisine söylersen seni... Aa.